Evet. Oruç kefaretiyle ilgili olarak mezhepler arası ihtilafa konu olmuş bazı meseleler var. Bunlar arasında özellikle bugün burada gündeme taşıyacağımız husus, kasten orucunu bozan kimseye biz kefaret gerektiğini genel olarak biliyoruz ve bunu söylüyoruz. Ancak bazı mezheplerde bu kasten oruç bozmaktan maksat kasten bilinçli olarak cinsel ilişkide bulunmak şeklindedir. Dolayısıyla yani Şafiilere göre diyeyim ben.
Hı hı.
Dolayısıyla onlara göre kasten cinsel ilişkide bulunan Ramazan günü oruçluyken gündüz vaktinde bu kimsenin kefaret vermesi, kefaret orucu tutması yahut gerekiyor. Ama kasten yiyen, kasten içen kişiye Şafii mezhebine göre kefaret gerekmiyor. Hanefi mezhebi, Maliki mezhebinde ise durum tam aksine. İster cinsel ilişki olsun, ister yemek, ister içmek olsun bir şekilde kasıtlı olarak Ramazan günü oruçlu kimsenin gündüz vakti orucunu bozacak bu davranışlardan birini yapması halinde oruç kefareti gerekiyor. Bu husus da son zamanlarda gündeme geliyor ve kafa karışıklığı belki yaşanıyor. Biraz da insanlardaki o oruç karşısındaki saygı hissi, işte orucu bozmama konusundaki metaneti biraz aşındırılmış oluyor. Biraz bu iş sanki o mezhebi ihtilaf ulu orta gündeme getirilmek suretiyle insanlardaki oruç konusundaki iştiyak ve azim, ciddiyet maalesef biraz sulandırılmış oluyor.
Hassasiyet, evet.
Bu hususu da konuşalım. Yani Hanefiler ve Malikiler bu hususta neyi dayanak kabul ediyorlar da ister yemek ister içmek suretiyle olsun, yeter ki Ramazan'da kasıtlı olarak orucu bozmak gerçekleşmiş olsun, kefaret gerekir diyorlar.
Burada iki noktadan hareket ediyorlar. Bunlardan birincisi o geçen hafta konuştuğumuz zihar kefareti olduğu söylenen hadis rivayeti vardı. Adamın biri Ramazan günü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gelmiş ve eşiyle ilişki kurduğunu söylemiş.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Buna benzer bir rivayet adamın geceden eşine ziharda bulunduğu, zihar yaptığı şeklinde bir detayı da ihtiva ediyor. Bu iki rivayeti birleştirerek diyorlar ki işte bu zihardır aslında. Fakat biz bu ikisinin ayrı rivayetler olduklarını söylüyoruz.
Bunu geçen hafta konuşmuştuk.
İşte bu birisi, adamın birisi gelip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karısıyla cinsel ilişkide bulunduğunu Ramazan günü haber veriyor. Efendimiz de ona o bildiğimiz kefaret silsilesinde yer alan şeyleri sayıyor. Yani bir köle azat et diyor. Adam benim kölem yok, gücüm yetmez buna diyor. O zaman 2 ay üst üste oruç tut. 2 ay oruç tut diyor. Adam buna da gücüm yetmez, ben yaşlı ve zayıf birisiyim diyor. O zaman 60 fakiri doyur diyor Efendimiz. Benim buna da gücüm yok diyor.
Adam bekliyor bir köşede. Bir süre sonra bir sepetin içinde hurma geliyor. Efendimiz adama diyor ki al bunu infak et. Adam diyor ki ya Resulallah, şu Medine'nin iki kayalığı arasında benden daha fakir kimse var mı ki bunu infak edeyim? Efendimiz gülümsüyor ve al götür bunu ehline yedir diyor.
Evet.
Bu rivayetle birlikte aynı bağlamda sevk edilen bir varyant var. Orada adam diyor ki ben yandım ya Resulallah. Efendimiz ne oldu hayrola diyor. Adam diyor ki Ramazan günü iftar ettim. Orucumu bozdum yani. O zaman Efendimiz ona da aynı şeyleri söylüyor. İşte bir köle azat et, olmadı 60 gün üst üste oruç tut, olmadı 60 fakiri doyur. Adam bir köşede beklerken biraz sonra bir sele içerisinde gene yiyecek geliyor bir rivayette. Başka bir varyantta hurma geliyor. Efendimiz o yanan adam nerede diyor. Adam buradayım ya Resulallah diyor. Al götür bunu diyor, ehline yedir. Sonra da istiğfar etmesini söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Birincisi burada geçen iftar ettim sözü.
Evet.
İkincisi de Ramazan günü eşiyle cinsel ilişkide bulunmuş kişiye kefaret olarak gösterilen şeye kıyasla cinsel ilişki de orucu bozuyor, yeme içme de orucu bozuyor. O zaman ona kefaret gerekirse buna da gerekmesi lazım diye bir kıyas.
Bir delalet yani. Delaletün nas, evet.
Bir de bu rivayette geçen eftartu, iftar ettim, orucumu bozdum ifadesi, ifadesinin mücmelliği, nasıl bozdu orucunu bilmiyoruz.
Evet.
Buradan hareketle fukaha diyor ki nasıl ki cinsel ilişkide bulunana kefaret gerekiyor Ramazan günü, yiyip içmek suretiyle orucunu bozana da Ramazan günü özürsüz bir şekilde bilinçli olarak ona da kefaret gerekir.
Yani burada Hanefiler ve Malikiler söz konusu hadiseyi birebir kendi örnekliğiyle sınırlı biçimde algılamıyorlar da gündüz vakti ben hanımımla cinsel ilişkide bulundum Ramazan'da diyen kimsenin efendim ihlalini sadece cinsel ilişkiyle sınırlı görmüyorlar. Ramazan'ın hürmetini ihlal, orucu bozmak şeklinde bir genel çerçevede bunu ele alıp diyorlar ki burada kefareti mucip olan durum somut bizatihi cinsel ilişkinin kendisi değil, cinsel ilişki şeklinde burada tecelli eden Ramazan'ın hürmetini ihlaldir.
Evet. Evet.
Yahut diğer bir ifadeyle iftardır.
İftardır, orucu bozmak.
Nitekim Ebu Hureyre'den gelen rivayet de orada da iftar kelimesi geçtiği için bu anlayışı destekliyor.
Evet.
Buna da biz zaten delaletün nas diyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hani ceza ve kefaretlerde kıyas olmaz şeklinde Hanefilerde bir prensip var. Hani burada kıyas yapıyorsunuz diye itiraz edenlere Hanefiler cevap veriyorlar. Burada bir kıyas söz konusu değil, delaletün nas söz konusudur.
Aftartu şeyi var.
Evet. Dolayısıyla Hanefilerin burada dayanağı budur. Gayet makul, manidar, anlaşılabilir efendim bir şeydir. Biz burada Şafiilerin ve Hanbelilerin haksız olduğunu bu şekilde konuşmuyoruz ama burada önemli olan Türkiye'deki Müslümanların Hanefi olanlarını konuşuyoruz.
Hatta şunu da ekleyelim. Yok, mesele o değil.
Hanefi olanların burada neden Hanefi mezhebinin fetvası ile yetinmeyip de Şafii mezhebinin fetvasına sığınıyorlar?
Evet.
Yahut birileri neden bunu adresliyor? Biz aslında bunu konuşuyoruz burada.
Gene Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen Darekutni kaynaklı bir rivayet var. O rivayette enne recülen ekele fi Ramazan ifadesi var. Bir adam Ramazan günü yemek yedi. Ondan sonra ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. Efendimiz ona işte bir köle azat etmesini yahut 2 ay oruç tutmasını, o diğer kefaret şeylerini sıralıyor Efendimiz ona. Başka rivayetler de var bu bağlamda. İlah Üstünen sahibi merhum bunları zikretmiş. Orada toplu halde görmek mümkün. Dolayısıyla Hanefilerin ve Malikilerin delillerini bütün bu rivayetlerin mecmuundan oluşan netice oluşturuyor.
Evet, bir de şu var, kefaret hususunda zaman zaman bu gibi sorularla karşılaşıyoruz. Bu sene özellikle ben birkaç kez karşılaştım. Yani kasıtlı olarak oruç yemenin kefareti gerektirdiği, kefaretin de bugünün şartlarında ortalama bir Müslümana ağır geldiğini düşünecek olursak, sanki böyle kefaret yükümlülüğünden kaçış söz konusu. Yani ben orucu bozdum ama tam olarak ne yaptığımı bilmiyordum. Yahut işte ben şöyle zannetmiştim, şöyle anlamıştım gibi böyle biraz o oradaki kasıtlılık halini yumuşatmaya dönük izahlar, ondan sonra mazeretlerle karşılaşıyoruz.
Kaçamak bir durum var yani. Evet.
Burada tabii kişi vicdanına danışmalı.
Elbette.
Yani hocaya soru sorarken sen meseleyi nasıl arz edersen hocadan o yönde cevap alırsın. Ama ilke ve Hazreti Peygamber Efendimizin koymuş olduğu ölçü özellikle söylüyor ki istefti kalbeke ve ineftakel muftun.
Evet.
Müftüler, fakihler sana ne kadar fetva verirse versin sen sonuçta kalbine danış, vicdanına danış. Fakihler sonuçta sen nasıl anlattıysan anlattığın şekil doğrultusunda seni cevaplarlar. Ama sen kendi işine gelecek şekilde kurgulamış, ifadeye o şekilde dökmüş olabilirsin meseleyi. Fakihi, müftüyü yanıltmış olabilirsin. İşin kolayına kaçmış olabilirsin. Ancak Allah seni biliyor. Kalbin efendim senin şahidindir. O yüzden kalbine yalan söyleyemezsin, kendine yalan söyleyemezsin. Allah da seni kalbinde olanla muhasebe edecektir diyoruz. İzleyicileri bu konuda uyarıyoruz.
Burada tabii şöyle bir şey de olabilir. Benim kalbim mutmain. Ben böyle şekli işlere pek aldırmam. Kalbim çok temiz. Ben bu durumda bana kefaret gerekmediğini düşünüyorum dese bir insan. Onu kalbine havale ettik ama kalbi de ona böyle bir cevap verse yahut kalbinden gelen sesin böyle dediğini düşünse bir kimse.
Evet.
Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada istefti kalbek dediği insan, kalbine danış dediği insan, algılarıyla, düşünceleriyle, muhakemeleriyle kaçamak düşünen insan değil, Müslümanca düşünen insan. O İslami hassasiyeti yaşayan ve yaşatan insan.
Evet.
Ne yaparım da Allah Teala'ya biraz daha yaklaşırım, kulluğumu ne yaparım da bir üst seviyeye, bir üst merhaleye taşıyabilirim endişesini hayatta taşıyan insan. Efendimiz onu kalbine havale ediyor. Burada yani şeytani ya da nefsi bir ihvaya, bir
Asla kapı aralamamalı, fırsat vermemeli.
sapmaya da evet fırsat vermemeli.
Evet.